Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda inceleyeceğimiz oyun Lichess'te Haziran ayında ayın oyunu seçildi. Gerçekten bu reytinglerde arkadaşlar üst düzey bir oyun diyebilirim. Dilerseniz hemen başlayalım. Beyazlar oyuna E4 hamlesiyle başladığında siyahların yanıtı C5, Sicilya savunması. At F3 hamlesinin ardından şimdi E6 hamlesini görüyoruz ve D4 sürüşüne C çarpı D4. Normalde at çarpı D4 teorik hamledir. Ancak burada beyazlar Sicilya savunmasına karşı piyon feda ederek C3 hamlesiyle Smith-Morra gambiti deniyor. Siyahlar bu piyonu kabul ettiğinde oyun tamamen berabere. Daha doğrusu açılış kısmındayız. Oyun halen tamamen berabere ama tercih meselesi diyelim. At çarpı C3 hamlesinden sonra arkadaşlar eğer kabul etseydi Sicilya savunmasını biliyorsunuz. Sinsi bir açılış geri planda kalır ilk başlarda. Sanki taşlarını gelişemiyormuş gibi, ancak bir anda siyahlar atağa kalkabilir. Ancak Sicilya savunması denemişken böyle geri planda kalan açılış demiştik hatırlarsanız. Bir de beyazlar üstüne piyon feda ediyor. Neden piyon feda edilir? Neden gambit yapılır? Tabii ki gelişim üstünlüğünü ele almak için. Dolayısıyla beyazlar bu mantıkla hareket edersek iki kat gelişim üstünlüğüne sahip olmuş olacaktı. Filler hemen gelişebilir. Vezirin önü açık. İki at zaten gelişti. Merkezi kısmen ele geçirdi. Siyahların bu piyonu almama sebebini anlayışla karşılayabiliriz. At F6 hamlesiyle siyahlar sağlam oynamak istiyor. Sicilya savunması Alapin varyantına aktarım yapmak istiyor. Ancak burada E5 hamlesi var. At F6 hamlesi yerine bir diğer tercih olan D5 hamlesiyle de Alapin varyantına bir benzetme yapılabilirdi arkadaşlar. Bu şekilde anlatmış olalım. Şimdi at F6 hamlesine E5, at D5'e yerleştiğinde C çarpı D4. Halen teoride olduğumuzu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar konuma baktığınızda elbette burada birçok oyuncu beyazları tercih eder. Haksız da sayılmaz. Ancak siyahların ne yaptığını bildiğini görüyoruz. D6 hamlesiyle hemen ilerlemiş merkez piyonuna saldırıda bulunuyor. Beyazlardan at C3 hamlesini görüyoruz. At çarpı C3, B çarpı C3 hamlesinin ardından vezir C7 hamlesiyle hemen C3 zayıf piyonuna saldırıyor ve şah çekerek bu piyonu almak istiyor. Şöyle biraz geri almak istiyorum. Bu konumda D6 hamlesine at C3 hamlesini tercih etti demiştik. Geçtiğimiz günlerde Dünya Kupası'nı kazanan Divya Deshmukh A3 hamlesiyle burada fil D3 fikrini hazırlamış ve yarı finallerde önceki dünya şampiyonlarından Tan Zhongyi'yi yenmeyi başarmıştı. Ve kendisi uluslararası usta olan Divya Deshmukh büyük usta unvanını da kazarak Kadınlar Dünya Kupası'nın şampiyonu oldu. Bu bilgiyi de vermiş olalım arkadaşlar. Şimdi fil D3 hemen gelinirse at B4 hamlesinden sonra filin kaçamadığını görüyorsunuz. Her halükarda düşecek. Fil E4 hamlesine de D5 gibi bir sürüş var. Bu bilgiyi de vermiş olalım. İsteyenler bunu da deneyebilir. İsterseniz oyunumuza devam edelim. At C3 hamlesine kırışmaların ardından vezir C7 ve vezir B3. Bu konumda arkadaşlar kale B1 hamlesi de oldukça güzel. Vezir çarpı C3 bilgisayara göre bir hatalı hamle ya da şüpheli hamle diyelim. Konum neredeyse artı bir değerine geliyor beyazların gelişim üstünlüğünden dolayı. Fil D2, vezir C7, fil D3.
İşte merkezde ilerlemenin faydaları: F6 karesinin kontrolü, burada bir at olmayışı ve D3'e gelen filin muazzamlığı. Ancak vezir C7 hamlesine kale B1 değil vezir B3 hamlesiyle piyon korunduğunda at D7. Şimdi merkezden daire içinde görüyorsunuz piyon kazancı isteniyor. Fil F4 taşını geliştirerek merkezdeki piyona bir koruma sağlıyor. Siyahlar oyuna fil E7 gelişim hamlesiyle devam ettiğinde beyazlar da filini D3'e bu muazzam çapraza çıkıyor. Şimdi kısa rok hamlesinin ardından kısa rokla oyuna devam edilmiş. Derken siyahlar bu şekilde bekleyemem diyor ve merkezdeki piyon alışını gerçekleştiriyor. Yine öğretici bir an, at çarpı E5. Eğer bu alış arkadaşlar piyon ile alınırsa öncelikle C3 piyonuyla merkezdeki piyonun ayrıldığını, birbirini koruyamadığını söyleyelim. Ve konum değeri -1 değerine geliyor. Beyazlar bir hayli geri düşüyor. Dolayısıyla E5 karesini kullanmak için buraya bir at yerleştirmek veya hafif alet yerleştirmek daha mantıklı olur. At çarpı E5'e fil çarpı E5 ve fil D6. Bu pozisyonda bilgisayarın ilk hamlesi F4'tür arkadaşlar. Kaleyi F3'ten şah kanadına manevra etmek ok işaretleriyle görüyorsunuz ve merkeze yine bir piyon yerleştirmek. Ve devamında A1'deki kalenin de manevrasını tahmin ediyorsunuz. O da F dikeyine gelecek. Şah kanadına doğru ciddi bir atak olacak. Ancak beyazlar kale F E1 hamlesiyle devam etmiş. Bu hamleyi de bilgisayar çok beğeniyor. Şimdi fil çarpı E5 hamlesine kale çarpı E5. Evet, E5 karesini çok güzel bir şekilde kullanıyor. Ve siyahlardan B6 sürüşü C8 filinin gelişimini hazırlıyor B7 karesinden. Kale A E1 gelişmeyen son taşını da oyuna geliyor beyazlar. Fil B7 hamlesine çok güzel bir hamle C4. C4 sürüşü D4 piyonunu korumasız bırakırken bir yandan da D5 sürüşünü hazırlıyor. Ancak daha da önemlisi sinsice B3'teki vezirin yatayını şah kanadına doğru açmış bulunmakta. Ve siyahlar tuzağa düşüyor arkadaşlar. Kale F D8 hamlesinin ardından ver D4 piyonunu diyor. Şimdi bu hamle neden hatalı? Bunu gösterirsem beyazların çift ünlemlik hamlesini söylemiş olurum. O yüzden şimdi ciddi bir şekilde videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Beyazlar burada hangi hamleyi yapmıştır? İlk hamleyi belki tahmin ediyorsunuz ancak devamını bulmak çok önemli. Fil çarpı H7 çift ünlem, şah çarpı H7 hamlesinin ardından vezir H3. Şimdi şah G8 hamlesine kale H5, bir hamlede kale H8 ile mat etmek istiyor. Siyahlar şah F8 oynayınca eğer kale H8 şah çekilirse şah E7 hamlesinin ardından konum birden -2 değerine geldi. Yani beyazlar fili feda ettiğine pişman olmuş olacak. Peki burada arkadaşlar asıl hamleyi bulabilir misiniz? Gerçekten harika bir hamle. Hazırsanız gösteriyorum.
Kale çarpı E6 çift ünlem. Bir kez daha çift ünlem geliyor. Kale H8'de bir hamlede mat etmek istiyor. Şimdi bu kaleyi almamak bir tercih mi? Öncelikle ona bakalım. Mesela F6 sürüşünü yapsın. Kale H8'e şah F7 koymak için eğer bu şekilde oynanırsa konum tamamen 0.0 berabere. Ancak fedaların ardı arkası kesilmiyor. Kale çarpı F6, G çarpı F6 hamlesinin ardından kale H8, şah E7 hamlesine kale H7, şah D6 hamlesine vezir G3. Buradan sonrasını anlatmaya gerek yok. Çünkü vezir çarpı C7 var. Devamında 8 hamlede mat gösteriyor. Oyunumuza dönelim. Yani bu fedayı da kabul etmek zorunda. F çarpı E6 hamlesinin ardından vezir çarpı E6. Şimdi kale H8, kale F5, iki yerden mat tehdidi var. G6 hamlesi zorunlu. Vezir F6 ünlem. Şah E8 hamlesinin ardından şimdi vezir çarpı G6. Her hamlesi tempoyla geliyor beyazların. Vezir G6 hamlesine şah D7, vezir F5 yine bir ünlem tek hamle, şah C6, vezir B5, şah D6, kale H6, şah E7, vezir G5, şah D7, vezir G4, şah E8 ve vezir G8, şah E7. Eğer şah E7 yerine D7'ye giderse bu kez vezir E6 ile mat olacak. O yüzden birazcık uzatmak istiyor. Vezir G7 hamlesinin ardından tekrar şah E8'e gittiğinde kale H8 ile gerçekten muazzam bir oyun görüyoruz. Bu şekilde mat oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Oyun istekleriniz varsa yine lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.